Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Kuzey Yıldızı İlk Aşk 40. bölümü ile ekranlara geldi. Ordu'da çekimleri yapılan dizide Aslıhan Güner, İsmail Demirçi, Cezmi Baskın, Ferda Kaynar gibi isimler rol alıyor. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde romantik, komik ve macera dolu bir aşk hikayesi anlatılıyor. Kuzey Yıldızı İlk Aşk 41. yeni bölümüyle bu akşam Show TV ekranlarında hayranlarıyla buluşacak. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın 41. yeni bölümü merakla bekleniyor. Dizinin kamera arkası görüntülerini sizler için derleyerek bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.